Ne yapıyorsun lan, manyak bunlar ya.
Evet. Ömer'deki bu güzellikler.
Ya.
Şekle bak.
Abi benimki çok ben.
Ömer bu tarafa dön. Tuvaletteki güzellikler. Güzel insan.
Alamıyorum ya. Ya ver ver.
Neyi alamıyorsun ya?
Olmaz olmuyor bu iş.
Evet. Taylan çek kafanı oğlum.
Oğlum benim açım bunu.
Abi ben de
Lan kapat şu kapıyı.
Kesin.
Ama şu abi ya.
Evet Ömer bu tarafa bak ya.
Ay isimlerini al.
Ya bir şey yok. Saça bak ya. Saça bak ya. Bunu almamışlar.
Ben Allah'ım.
Ben kaçtım.
Evet.
Nasıl kaçtın oğlum ya?
Oğlum.
Bedenleri vardı ya dışarıda.
Oğlum ya yaptım.
Ben yürüyordum. Geç kaldım. Kapıyı kapadım.
Çek.
Ayrılma daldık. Ya.
Çek abi çek, dön bu tarafa dön. Dön lan bu tarafa.
Oğlum siz bunları nereden buldunuz lan?
Ana!
Boşta kafanı çek lan.
Kes oğlum sivilce yapar lan.
Abi bunu kafaya... <laughs> Yalnız ciddi inceltti ha.
Oğlum benim bayağı var.
Allah ben abi lan.
Akşam YouTube'ya girip böyle. Oğlum o ne yine kızar lan.
İşte bir eşek de burada var. Bu da kesecek.
Yeter mi?
Eşek traşı yapıyor arkadaşlar.
Yeter.
Tamam şimdi yakalanmadım.
Bakayım.
Serkan değil ki ya.
Oğlum neye dönüyor?
Bakayım Ömer. Ömer ne eşek.
Ya bunlar ne?
Süpersin Ömer.
Bunlar ne?
Süpersin Ömer.
Nasıl?
Yeter.
Oldu. Oldu lan yeter.
Bir de bu tarafa al.
Böyle çekin, böyle patlıyor. Lan gitti koydu.
Parlak, parlak, parlak.
Allah oraya bak. Favorim elimde benim bunlar ya. Oğlum az.
Evet.
Çekebildiğin gibi.
Götüme koptu.
Ya bir siktir git kafana bak ya.
Şaban.
Çekebildiğin gibi oğlum. Şerefsize bak.
Abi bunu kesmeye kıyamam ben ya.
Şaban Şov.
Oğlum.
Manyak ya. Bu çok manyak ya.
Çek lan, kes lan kes.
Gel lan keseceğim.
Üstten kes. Çek, çek.
Ya yeter lan ya.
Dön bakayım bakayım. Hayvan dön de bakalım.
Çekebildiği kadar çek lan. 10 dakika falan çekelim. Bak bak arama kar. Çekebildiği.
Bugün geçti bunlar niye?
Aynı bir şey yok lan. Var ya lan.
İşte şu hayvana bir şey demediler de şu güzel çocuğa bir şey dediler.
Fark ettim gibi abi.
Dön bakayım. Biraz birazcık yamuk olmuş.
Yamuk olmuş değil mi? Yamuk yapacağız.
Evet, kulağını mı kesiyorsun, ne yapıyorsun?
En mutfak en